45 yılında İzmir'de doğdum. Babam İstanbullu, Emirganlı. Anam Kulalı. Evlenmişler. 16 yaşında da ilk çocukları olmuş. Hepsi 5 tane, ben 5.'si. İşte babam istifa edip avukat olmuş. Cumhuriyet Halk Partisi'ne girmiş. Yavaş yavaş yükselerek 1943 yılında milletvekili olmuş. 50 yılına kadar milletvekiliydi. Tabii o zamanki Cumhuriyet Halk Partisi bugünkü gibi değil. Zamanı için çok ilerici bir parti. Mülkiye'ye gelince tabii birdenbire ben son derece değişik bir... Ben ana tüyünde bir lise mezunu olaraktan Mülkiye'ye geldiğimde orada Marksizmle tanıştım. Biz işçi sınıfının dışlanmışlığından başladık ezilmişler ve dışlanmışlarla ilgilenmeye. Mezun olduktan hemen sonra asistan oldum. Uluslararası İlişkiler Kürsüsü'ne asistan oldum ve sınıf arkadaşımla evlendim. Tabii ikimiz için de çok erken bir evlilikti. O zamanlar ikimiz de 24 yaşındaydık ve şimdi 24 yaşında olan çocuklar gibi değildik yani. Bayağı tecrübesizdik. 1969 yılında asistan oldum. 71 yılında okuldan atıldım. Çünkü 67 yılında bir izinsiz gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefetten mahkemeye verilmiştik. Ve 71'de ben girip bunun karşılığı olan 4 ay 20 günü Ankara Merkez Cezaevi ve Kızılcahamam Cezaevi'nde yattım. Bu 12'den 12'ye giden dönem, yani 12 Mart 1971, 12 Eylül 1980 arasındaki dönem Türkiye'nin bugünkü durumunu anlamak için çok iyi bilinmesi gereken bir dönem. Burada işte toplum mühendisliği başladı ve en itici örneğini 1 Mayıs 1977 katliamının verdiği bir müdahaleler, kimsenin ne olduğunu anlamadığı bir takım müdahaleler Türkiye'de başladı ve bu gençleri anarşiye doğru götürdü. Bu bir toplum mühendisliğidir. 1980 12 Eylül'ünde de o sol uyanış tamamen parçalandı ve berhava edildi. Şimdi ben bu darbe haberini televizyondan duydum ve o sırada ben gece saat 4'tü veya 3.30'tu. O sırada ben doçentlik tezimi yazıyordum. Atatürk milliyetçiliği resmi ideoloji dışı bir inceleme diye. Ve ilk duyar duymaz kendi kendime yüksek sesle şunu söylediğimi hatırlıyorum. Baskın senin doçentlik tezi yengen. Kasım 1982 ve Eylül 1990 arasında ben üniversitenin dışında kaldım ya. Çok çeşitli işler yaptım yaşayabilmek için. İnşaat taşeronluğu yaptım. Köpek yavrusu sattım. Satın alacak adamların gidip evlerinde bahçeleri var mı? Buna bakacak güçleri var mı? Bu geçici bir heves mi? Ondan sonra salıverirler mi asfalta?
Buna dikkat ettim. Birinci evliliğimden bir kızımız var. Şu anda 36 yaşında, Fransa'da yaşıyor. İki tane torunum var ondan. Oğlan ikisi de. Feyhan'ın ölmüş olan eşinden bir oğlu bir kızımız var. Neyran bizimle yaşıyor, Hasan İstanbul'da yaşıyor. Ve 1990 Eylül'ünde ben de diğer 1402'lik arkadaşlarımla birlikte fakülteme döndüm. Bu benim dördüncü atılış ve dönüşümdür. Ben çok yemek yaptım. Bütün hayatım boyunca yemek yaptım. Yemek yapmayı da bir arkadaşımdan Kızılcahamam cezaevinde öğrendim. Fakat Feyhan'la evlendikten sonra beni sokmamaya başladı mutfağa. Ve bu yönümde köreldi. Otur bak şuraya neler buldum sana.
11 sene geçti. Nikah resimlerimiz. Çok güzel nikahtı.
Bozok.
Kot pantolon, nikah kıyafeti. Yalnız bizim değil, herkes kot giyecek. Öyle bir mecburiyet vardı. Hrant'cığımın gülüşünün güzelliğine bakar mısın? Canım benim.
Bir başbakanlığa bağlı bir İnsan Hakları Danışma Kurulu'nun kurulması vardı. Buraya beni de İnsan Hakları uzmanları kategorisinden tayin ettiler. Ve bir rapor yazdım. Komisyondaki arkadaşlarım da bu rapora katkıda bulundular. Bu arada bir milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kürsüye çıktı. Bu raporun yazarları dedi, babalarının kim olduğunu öğrenmek istiyorlarsa analarına sorsunlar dedi. Şimdi Türkiye'de bu kavgada söylenmez, adamı vururlar. Biz vurmadık, mahkemeye verdik. Yargıtay bu adamı beraat ettirdi. İfade özgürlüğüne girer diye. İfade özgürlüğünün hakaret özgürlüğü biçiminde algılanmış olduğunu öğrenmiş olduk bu vesileyle. Bu emeklilik olayı gerçekleşince hemen plan yaptık eşim Feyhan'la. Onun doğma büyüme memleketi olan Bodrum'da 6 ay, ikinci sömestrde ders vereceğim ya yumuşak inişi için. 6 ayda Ankara'da oluruz diye.
Allah. Ne haber abi?
İyi mi?
İyisin. Sağ ol. Vallahi nasılsın? Canavar gibisin maşallah.
Ya senin rızkına ben nasıl el uzatırım ya?
Yaptım kendimi ondan.
Ya şunlardan.
Bu arada bir olay patlak verdi. Hrant'ın ölümü. Ben o sırada bir kitap yazmakla meşguldüm. Bodrum'da bahçede bir kulübem var benim. Orada bir kitap yazmakla meşguldüm. Dışişleri Bakanlığı'ndan eski öğrencimiz ve arkadaşım birisi aradı. Dedi ki Hrant'a vurmuşlar, duydun mu dedi. O cenazede 3 tane sahne beni çok fena etkiledi. Birincisi cenazede o simsiyah giyinmiş, siyah gözlükler takmış duduk sanatçısının minibüsün üstünden duduk çalmasıydı. İçe işliyordu. İkincisi Rakel'in o inanılmaz nutkuydu. Sevgilisine ve Türkiye milletine. Üçüncüsü de kiliseye doğru yürürken iki kollu dizili o siyah heykel misali kravatlı Ermeni gençlerinin put gibi duruşu ve bizim onların arasından Hrant'ın tabutuna doğru yürüyüşümüz. Bu yürüyen yüz binlerin çok farklı insanları yürüdü orada. Sesinin duyulması için sadece sokaktan değil, bir de resmi makamlar tarafından mecliste duyulması için tek çarenin bağımsız aday olduğunu yazdıkları zaman ben hemen cevap verdim. Dedim helal olsun çocuklar, sonuna kadar sizi destekliyorum. Çok iyi yaptınız. Tek çare budur.
Amacımız yeni bir insanlık ahlakı, yeni bir kamu vicdanı yaratmak ve bunun üzerine bu ahlakı ve vicdanı sadece meydanlarda değil, meclis kürsüsünde dile getirmektir.